Bu alan zaten boştu. Ee, güzel değerlendirildi.
Yıllardır boş duruyordu, harabeydi. Kimse şey yapmıyordu, ilgilenmiyordu.
Rumeli ve Balkanlardan göç eden soydaşlarımızın oluşturduğu semt kültürünün halen devam ettiği, yaşadığı alandayız. Üç kattan oluşan ve iki yüz elli araçlık bir kapalı otoparkın olduğu ve üstünde de bir meydan alanının olduğu yerdi. Buraya uygun bir cami tasarımıyla hem bu meydanı hem de caminin de oluşumunu içine alacak yeşil alanlarıyla iyi bir alan tasarlamaya çalıştık.
Tam da Bayrampaşa'ya, bu güzel mahalleye yakışan meydan, aşağıda çok güzel bir otoparkının varlığı, farklı ünitelerin burada çözülmüş olması, mimari tasarımla güzel bir camimizin yapılmış olması beni mutlu etti.
Böyle olması çok güzel oldu. Bir de Ramazan'a yetişmesi on numara yani.
Bayrampaşa Kartaltepe Mahallesi'nde yapılan Şehit Kamil Balkan Camisi ve meydanı hizmete açıldı. Yapılan caminin yanı sıra alana bir eğitim salonu, kütüphane ve otopark yapılıyor.
yedi yüz kişilik yaklaşık dört yüz metrekarelik bir kapalı alan, ancak cenazeler içinde ve taziye içinde yaklaşık bin metrekareye çıkan geniş saçaklı ve meydanı kaplayan cami alanına dönüştürdük açık alanda.
Ezan sesini duyulması tabii ki de güzel yakınımızda. Bayrampaşa halkı için çok hayırlı oldu, güzel oldu.
Modern, güzel, cumhuriyetimize yakışır bir yapı.
İbadetimizi yapıyoruz hemen dibimizde. Bayağı içler acısıydı ama şu an gayet güzel oldu yani. Biz memnunuz.
Kütüphanemiz bir, bir buçuk ay içerisinde hizmete girecek. Otoparkımız da Temmuz ayında vatandaşımızın hizmetini almış olacak.
İbadetini yapmak isteyen gelir, özgürce ibadetini yapar. Otopark sıkıntısı çekenler aracını çeker. Her yönüyle faydalı bir yapı olduğunu düşünüyorum.
Ben elli yıldır buradayım. Çok memnun olduk.